Evet efendim, yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün yaşamakta olduğumuz, tecrübe ettiğimiz savaşa ekonomik bir perspektiften bakıyor olacağız. Savaşların ekonomik etkileri nedir ve savaş dönemlerinde nasıl yatırım yapılır? Bugün sizlere beş ana başlık altında bu konuyu işliyor olacağım. Bu başlıklardan ilki savaşın yarattığı yıkım ve bunun taraflara maliyeti olacak. İkincisi, savaşlar biliyorsunuz belli bir sebep yüzünden çıkıyor ve şu an yaşamakta olduğumuz İsrail-Filistin savaşının da potansiyel bir nedeni olabilir. Ekonomik nasıl nedenleri olabilir, nasıl kazanımlar sağlayabilir, bunu anlatıyor olacağım. Bu çok fazla konuşulmayan bir konu. Gazze'nin etrafı gaz sahalarıyla çevrili Levanten bölgesi. Bunlardan kısaca bahsediyor olacağım sizlere. Üçüncü başlık olarak savaşın global piyasalara etkisinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz savaş döneminde ulus devletler, yani ülkeler kendi içlerine döndürüyorlar üretimleri. Çünkü ara maddelerin tedariği konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Nasıl ki Covid döneminde yaşadıysak bunun da enflasyonist bir baskısı oluyor. Biraz bundan bahsedeceğiz. Dördüncü ve hepinizin en çok merak ettiği başlıkta savaş döneminde nasıl yatırım yapılır? Birçok kişi sosyal medyada ya kardeşim savaş döneminde insanlar ölürken yatırım mı konuşulur diyor. Maalesef hayat devam ediyor. Her ne kadar oluşan insanlık dramını üzülerek takip etsek ve bir nevi soykırımı karşısında çaresiz kalsak ve bunu ayıplasak da bu dönemde insanlar yatırım yapmaya devam ediyor. Ekonomiler durmuyor. Dolayısıyla bunu da konuşmamız gerekiyor. Son olarak bildiğiniz gibi ekonomi ankonvansiyonel, yani alışılagelmişin dışında bir silah olarak kullanılıyor. Özellikle finans piyasaları. Dolayısıyla acaba ekonomik güçleri belli başlı devletlerin kullanılarak bu savaşın gidişatı değiştirilebilir mi? Bunu konuşuyor olacağız. Hadi ilk başlıkla başlayalım. Şimdi öncelikle mevcut savaşın yarattığı ekonomik etkilerden bahsederek başlayalım videoya. Biliyorsunuz İsrail ve Filistin arasında süregelen savaş yedi Ekim tarihinde başlamıştı ve burada orantısız bir cevap var. Dolayısıyla iki ülkeyle ilgili temel bilgiler verip ardından iki ülkenin ekonomisinde de yarattığı potansiyel etkilerden bahsediyor olacağım savaşı. Hatta biraz da Rusya-Ukrayna savaşına değiniyor olacağım. Öncelikle İsrail'in nüfusunun dokuz nokta üç milyon, Filistin'in ise dört nokta dokuz milyon olduğunu biliyoruz. Fakat ekonomi büyüklüklerine baktığımızda gayri safi yurt içi hasılalar özelinde İsrail ekonomisi yaklaşık beş yüz milyar dolar büyüklüğündeyken Filistin ekonomisi on sekiz on dokuz milyar dolar büyüklüğünde. Şimdi bunları neden paylaşıyorum? Bunları şu yüzden paylaşıyorum. Savaşın bu ülkeler üzerinde yarattığı etkileri konuşurken ekonomilerinin ne kadar büyük olduğunu ve nüfuslarının ne kadar büyük olduğunu bilmek bizim açımızdan faydalı olacaktır. Şimdi savaşın maliyetini nasıl hesaplarız diye düşündüğümüzde belli başlı maliyet hesaplama yöntemleri var. Bunlardan ilki insan gücü kaybı. Biliyorsunuz savaşta üzücü şekilde insanlar ölüyor. Dolayısıyla kaybedilen insanlar üzerinden yapılan bir maliyet hesabı var. Ne kadar çirkin bir hesap olsa da. Altyapı ve üst yapıyla alakalı alınan hasar hesaplanarak yapılan bir yöntem var. Bir de potansiyel vergi ve iş gücü kaybı üzerinden yapılan bir hesap var. İsrail tarafına baktığımızda iki tane güncel araştırma görüyoruz savaşın potansiyel maliyetleriyle alakalı. Bunlardan bir tanesi Metav Yatırım Evi tarafından yapılmış ve savaşın İsrail tarafına Maliyetinin İsrail'in gayri safi yurt içi hasılasının yüzde üç buçuğu olmasını beklediklerini söylüyorlar. Bu da yaklaşık hesap yaptığımızda on yedi milyar dolara yaklaşıyor. Bir de Kudüs Üniversitesi tarafından yapılmış güncel bir araştırma var. Onlar da gayri safi yurt içi hasılasının yüzde beşine beklediklerini söylüyor. Bu da yaklaşık yirmi beş milyar dolar gibi bir rakam yapıyor. Filistin tarafına döndüğümüzde ise ne demiştik? Filistin'in gayri safi yurt içi hasılası on dokuz milyar dolar seviyelerinde ve nereden baksanız bütün Gazze şeridinin yıkıldığını ve binlerce insan öldüğünü düşünürsek burada rakamın oransal olarak çok daha yüksek olacağını tahmin etmek zor olmayacaktır. Biliyorsunuz İsrail'de ordu direkt halktan oluşuyor. Çünkü her on sekiz yaşına gelmiş İsrailli erkek otuz iki ay, her on sekiz yaşına gelmiş İsrailli kadın da yirmi dört ay askerlik yapmak zorunda. Dolayısıyla bu insanların işlerini bırakıp orduya gitmesi ciddi bir vergi kaybı ve iş gücü kaybı oluyor. Şimdi gelelim savaşın potansiyel ekonomik kazanımlarına. Neden? Çünkü burada bir savaş var ve bu savaşın alt metninde birçok insan anlayamadığı konular var. Nedir bu konular diye soracak olursak, mesela Gazze şeridinden nasıl İsrail'e sızma oldu? Mossad bunu nasıl fark etmedi? Nasıl bu konuyla alakalı bu kadar hazırlıksız yakalandı? Birçok kişi diyor ki hayır, bilgileri vardı ve karşı saldırı yapıp Gazze'yi işgal etmek için burada müdahale etmedi. Böyle bir argüman var. Gelin bu argümanın altında yatması muhtemel ekonomik nedenlere bakalım. Şimdi öncelikle sizlerle ilginç bir raporu paylaşmak istiyorum. Gazze şeridinin karşısında Levanten bölgesi var. Baktığımız zaman biliyoruz ki İsrail Leviathan ve Tamar bölgesinde gaz bulup ülkesinin gaz ihtiyacının yaklaşık yüzde yetmişini bu bölgeden karşılıyordu. Ta ki savaş başlayana kadar. Ek olarak Güney Kıbrıs Rum kesiminin de Afrodit diye bir sahası vardı. Bir de Zohr diye bir alan var. Bu da Mısır'ın sahası. Şimdi iki bin on dokuz yılında Birleşmiş Milletler Araştırması'na bakarsanız çok rahatlıkla bu bölgede yer alan Levanten Havzası'nın yaklaşık altı yüz milyar dolara raporun yazıldığı gün itibariyle denk gelen bir hidrokarbon, yani petrol ve doğalgaz rezervi olduğunu görürsünüz. İsrail'in Leviathan sahasına baktığımızda yaklaşık altı yüz yirmi bir milyar metreküp, yani on iki milyar dolara denk gelen bir doğalgaz rezervi olduğunu görüyoruz. Öbür taraftan Tamar sahasına baktığımızda iki yüz milyar metreküplük bir rezerv görüyoruz. Onun biraz yukarısına baktığımızda Afrodit sahası var. Orada da yüz yirmi dokuz milyar metreküplük bir doğalgaz olması muhtemel ki yaklaşık değeri iki üç milyar dolar seviyesinde. Yani aslına bakarsanız buradaki savaşın ekonomik temellerden kaynaklandığı komplo teorilerinin biraz ötesine geçebilir. Çünkü Gazze şeridinin etrafının doğalgaz kaynaklarıyla çevrili olduğunu biliyoruz. Bu kadar da değil. Gazze şeridinin hemen açığında Gazze Marin diye bir saha var. Bu saha Şubat iki bin yirmi birde Filistin Varlık Fonu'nun da dahil olduğu bir konsorsiyum tarafından dünyaya arama lisansı verilerek açılmış bir saha. İçerisinde çok fazla gaz ve petrol yok fakat Orada da ciddi bir gaz, petrol sahası olduğunu biliyoruz. Burayla alakalı arama lisansı verildiğini biliyoruz. Lütfen bu konuyu ciddiye alın. Sizlerle Birleşmiş Milletler'in ta kendisi tarafından yapılmış bir araştırma paylaşıyorum. Bu araştırmaya göre bölgedeki hem Levanten Havzası hem de İsrail bölgesinde görsellerle de görebileceğiniz üzere yaklaşık altı yüz milyar dolara yakın hidrokarbon enerji kaynağı var. Dolayısıyla bu savaş buradaki enerji kaynaklarının ele geçirilmesi amacıyla da çıkartılmış olabilir diye düşünüyorum. Artık yavaş yavaş herkesin beklediği konuya gelelim. Savaş dönemlerinde nasıl yatırım yapılır? Şimdi bu başlık altında sizlere böyle sadece teorik bilgilerden bahsetmeyeceğim. Pratik bilgilerden, yani uygulayabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle savaş dönemlerinde nasıl bir portföy yapmak gerekiyor diye düşündüğümüzde sıkıcı bir portföy yapmak gerekiyor. Şimdi ekonomide şöyle bir ekonomi eğitimi, iktisat eğitimi alanlar çok iyi bilecektir. Elastisite diye bir kavram vardır. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu basite indirgediğimizde halk dilinde sizin talebinizin, yani ihtiyaçlarınızın ne kadar esnek olduğuyla alakalı. Diyelim evde bir bebeğiniz var ve bebeğin anne sütüne ihtiyacı var. Fakat eşinizin sütü yok. Dolayısıyla bebeği bir şekilde beslemeniz gerekiyor. Burada sizin anne sütü yerine geçecek o bebek mamasına olan talebiniz son derece inelastiktir. Yani buna ihtiyacınız var. Ya da ekmek örneğinden daha genel geçer bir örnek üzerinden gidelim. Ekmek, her insanın bir şekilde beslenme ihtiyacı var ve ülkemizde ekmek çok fazla tüketiliyor. Ekmeğe talebiniz bir nevi inelastiktir. Ekmek fiyatı fırıncılar odası ve devlet tarafından regüle edilir. Neden? Çünkü insanların talebi inelastik. Bunları niye anlatıyorsun Efe? Çünkü savaş döneminde inelastik talebi olan ürünlere, ürünleri üreten şirketlere yatırım yapmak gerekiyor. İnelastik ve elastik kavramları cebe koyduktan sonra şimdi sizlere sektör bazlı analizler yapıyor olacağım ve bu analizlerin akabinde de neden herkes altın almak istiyor ya da neden belli yerlere toplanıyor yatırımlar, bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi sektörlere bakalım. Savaş döneminde hangi sektörlere yatırım yapılır? İlk çıkarmamız gereken ders temel ihtiyaç maddeleri, yani su, gıda, ilaç gibi savaştan etkilenmeyecek talebi ya da en az etkilenecek ürünleri üreten şirketlerin bir kısmına yatırım yapmak gerekiyor. Bunu koyduk. Portföyümüzün bir kısmında ilaç, su, gıda maddeleri gibi şeyleri üreten şirketler olması lazım. Bu bir. İkincisi, savaşın çıktığı bölgenin dinamiklerine bağlı olarak biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna bölgesinde enerji krizi ve tahıl krizi yarattı demiştik. Benzeri bir krizin bu bölgede de yaratılması muhtemel. Çünkü geçmişte bin dokuz yüz yetmiş üçte Yom Kippur Savaşı ile birlikte petrol ambargosu uygulamıştı Arap devletleri ve petrol fiyatı iki üç katına çıkmıştı. Dolayısıyla bu mantıktan hareketle enerji şirketlerine yatırım yapılabilir. Şimdi sizlerle Amerika'daki enerji sektörünün son bir ayda sergilediği performansı gösteren bir görsel paylaşıyoruz.
Gördüğünüz üzere Amerika'da L P G kodlu Dorian L P G şirketi, yani gaz üreten bir şirket, son bir ayda dolar bazlı yüzde otuz altıya yakın bir getiri sağlamış. T K Tankers, tanker üreten bir şirket, dolar bazlı yine yüzde otuza yakın bir getiri sağlamış. C B L International ise yüzde otuza yakın bir getiri sağlamış vaziyette. Dolayısıyla burada enerji şirketlerinin iyi prim yaptığını görüyoruz. Çünkü bu bölgede gelişen savaşın enerjiyle alakalı bir kriz yaratma potansiyeli var. Şunu diyebilirsiniz: Efe, bu saydığın şirketlerin her biri küçük şirket. Biz bunları nereden bileceğiz arkadaş? E tamam, ben bunu kabul edebilirim. Son derece makul bir eleştiri olur. Diğer enerji şirketlerine baktığımızda Southwestern Energy Company, yani S W N kodlu yüzde on altı nokta otuz beş yapmış. Son derece yüksek hacim dönen. Biliyorsunuz Petrobras diye bir Brezilya'nın petrol şirketi var. Kodu da P B R, yüzde on dört yirmi yapmış. Marathon Oil, Amerika'nın büyük petrol şirketlerinden biri, son dönemde parlayan, yaklaşık yüzde on dört yapmış. Dolayısıyla burada bu şirketlerin de iyi performans sergilediğini biliyoruz. Enerjiyi de bir kenara bıraktık. Enerji bölgesel dinamiklere bağlı dedik. Peki savaş çıktığında ne olur? Savaşa malzeme üreten, silah üreten şirketlerin primlenmesini bekleriz. Yine benzer şekilde ekranda size Amerika'daki savunma sanayi şirketlerini paylaşıyoruz. Onların da son bir ayda, yani savaş başladığı süreden itibaren son derece iyi performans sergilediğini söyleyebiliriz. Türkiye'de de biliyorsunuz son derece başarılı savunma sanayi şirketlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Aselsan. Aselsan savaş başladığı dönemden itibaren yüzde altı buçuk değer kazanmış durumda. Otokar'a baktığımızda yine benzer şekilde yüzde yedi yukarıda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla her şirket değil fakat doğru seçilmiş güvenlik ve savunma üzerine çalışan şirketlerin prim yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki böyle durumlarda dünyada hangi savunma sanayi şirketlerine bakmak lazım diye sorduğumuzda ekranda sizlerle dünyadaki en büyük yirmi beş savunma sanayi şirketini paylaşıyorum. Bunlardan en büyüğü altı yüz otuz üç milyar dolar değerine sahip Lockheed Martin, Amerika'da işlem görüyor. R T X var, üç yüz doksan altı milyar dolar. Northrop Grumman şirketi var, üç yüz yirmi dört milyarlık. Avic şirketi var. Avic Çin şirketi üç yüz on milyar dolar. Boeing var, üç yüz sekiz milyar dolar. General Dynamics var ve liste bu şekilde uzuyor gidiyor. Dolayısıyla savaş zamanlarında bu şirketlere bir göz atılabilir. Çünkü bu şirketler savaşla alakalı üretim yapan şirketler. Enerji konusunun bir altı başlığı olarak yenilenebilir enerjiyi konuşabiliriz. Çünkü enerji güvenliği son derece önemli bir konu ve özellikle Rusya-Ukrayna savaşı akabinde direkt Avrupalı ülkeler, ya kardeşim biz gazımızın çoğunu Rusya'dan alıyoruz, buna bir çözüm bulmamız lazım şeklinde yenilenebilir enerjiye yönelmişti. Ülkemizde de son derece başarılı yenilenebilir enerji şirketleri var. Dolayısıyla savaş döneminde enerji güvenliği endişeleri kaynaklı yenilenebilir enerji şirketlerinde prim yapabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Gelelim altına, değerli madenler ve minerallere. Şimdi savaş dönemlerinde neden herkes altına yöneliyor diye düşündüğümüzde öncelikli olarak altının piyasa büyüklüğü karşımıza çıkıyor. Düşünün, Türkiye'de bir süt üreten şirketin fiyatını oynatmak için mi daha çok satış gelmesi gerekir, yoksa altının fiyatını oynatmak için mi? Altının mevcut piyasa büyüklüğünün on dört nokta iki trilyon dolar olduğu öngörülüyor. Burada yine sizle altınla alakalı bir görsel paylaşıyorum. Dünya Altın Konseyi tarafından sunulmuş bu görsele baktığımızda toplam yerüstü altın rezervinin yaklaşık iki yüz beş bin ton olduğunu görüyoruz. Bu da bugünkü değerlemeler, yani altın fiyatı biz bu videoyu çekerken yaklaşık bin dokuz yüz doksan dört dolar seviyesinde. Bu da gram başına yetmiş dolar, yani bin dokuz yüz lira yapar. on dört nokta dört trilyon dolar olduğunu görüyoruz. Kanıtlanmamış altın rezervimiz ise elli iki ton civarında. Peki bunun ne kadarı nerede diye baktığımızda mücevherler için kullanılanın yaklaşık doksan beş ton, yani üretilmiş altının yüzde kırk altısına tekabül ettiğini görüyoruz. Bu da altı trilyon dolara yaklaşıyor. Merkez Bankası rezervlerine baktığımızda otuz beş tona yaklaşık bir rezerv kullanıldığını, bunun da bütün üretimi yüzde on altısına tekabül ettiğini görüyoruz. Yaklaşık iki trilyon dolar yapıyor. Türkiye'de biz fiziki altın saklamayı çok seviyoruz. Fiziki altın ve bizim düğünlerde taktığımıza benzeyen madeni altınlara baktığımızda kırk üç ton civarında, o da yüzde yirmi birine tekabül ediyor bütün altın varlığın. Bunları şu yüzden anlatıyorum. Altının piyasa değerinin ne kadar büyük olduğunu tahayyül edip anlayabilirsek altın fiyatının neden çok yukarı aşağı oynamadığını ve güvenli liman olarak kullanıldığını anlayabilirsiniz. Halbuki altının piyasa değeri bir trilyon dolar olsaydı altını oynatmak, fiyatını oynatmak çok daha kolay olacaktı. Alımlar ve satımların boyutlarının bugünkü halde olduğu düzlemde altının piyasa değeri bir trilyon dolar olsaydı yaklaşık on katı altın fiyatına etkisi olacaktı. Baktığımızda fiziksel arkası destekli E T F'lerin, yani borsalarda işlem gören altın yatırım fonlarının, hani insanlar alıyorlar ama fiziki olarak teslim almıyorlar ya, iki yüz milyar dolar civarında olduğunu biliyoruz. üç ton civarı yapıyor. Son olarak endüstride biliyorsunuz altın kullanılıyor. Çok iyi bir iletken olduğu için onun da otuz bir ton civarında, yani bütün altın arzının bugüne kadar üretilmiş yüzde on beşine tekabül ettiğini görüyoruz. Şöyle bir baktığımızda bu örnekten ne anladık? Altın savaş dönemlerinde güvenli bir liman olarak hizmet eder. Çünkü burada bir piyasa büyüklüğü altının çok fazladır. İki, kullanım alanları son derece geniştir. Yani hem sanayide de kullanılır, hem merkez bankaları rezervlerini saklamak için kullanılır, hem insanlar kendi birikimlerini saklamak için kullanır. Dolayısıyla savaş dönemlerinde altının değerlenmesi bu sebeptendir arkadaşlar. Gelelim sona. Son da kanayan yara. Herkes, eminim hepimiz sosyal medyada hayatını kaybeden çocukları gördükçe içimiz kan ağlıyordur. Açıkçası ben de böyle bir videoyu böyle bir dönemde yapmaktan çok mutlu değilim. Fakat videonun başında söylediğim üzere hayat devam ediyor, yatırımlar devam ediyor. Peki ekonomi bir silah olarak, bir güç olarak bu savaşların sonlandırılması için kullanılabilir mi? Gelin şimdi sizlerle bu konu üzerine biraz konuşalım.
Şimdi bu soruyu cevaplarken isterseniz tarihte kısa bir yolculuğa gidelim. Yom Kippur Savaşı'na bakalım. Yom Kippur Savaşı arkasından gerçekleşen petrol ambargosu neticesinde petrolün varil fiyatı yaklaşık iki doksandan on bir küsürlere gitmiş ve dünya benzerine az rastladığımız ekonomik bir sorunla karşılaşmıştı. Bugün benzeri bir strateji uygulanarak bu insanlık dramını durdurabilir miyiz diye baktığımızda öncelikle Arap Ligi'ni iyi anlamak gerekiyor. Şimdi birçok enerji uzmanı ve analisti şunu diyecektir. Ya bunlar kağıt üzerinde kolay şeyler, fakat bu ülkelerin çok büyük bir kısmı ekonomilerini bunun üzerinden döndürüyorlar. Dolayısıyla teoride mümkün, pratikte çok mümkün değil diyebilirler. Şunu söylemek istiyorum. Birçok ülke, özellikle NATO ülkeleri yaklaşık bir aylık petrol rezervini ordularını beslemek, desteklemek ve ordularının operasyonlarını sürdürmek için kullanır. Onun haricinde ülkeden ülkeye değişmekle birlikte bir gün ila yedi gün arasında petrol rezervi bulunur ülkelerin. Amerika'yı bir kenara koyuyorum. Amerika'nın stratejik petrol rezervleri çok daha yüksek diğer ülkelere göre. Fakat bunun Covid döneminde gerilediğini biliyoruz. Şimdi burada şunu anlamamız lazım. Bu Arap devletleri kimler? Arap Ligi'nde olanlar ve ne kadar petrol üretiyorlar? Bu petrol üretimi dünya petrol talebinin ne kadarına karşılık geliyor? Ve az önce tarihlerden bahsettim. Çok kısa bir dönemde, yani sadece diş göstererek ya da buradaki insanlık dramının karşısında kendilerini konumladıklarını göstererek burada bir farklılık yaratmaları mümkün mü? İsterseniz bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle Arap Ligi'ndeki ülkelere bir bakalım hızlıca istiyorum. Burada grafik olarak görebilirsiniz. Arap Ligi'nde Cezayir gibi, Suudi Arabistan gibi, Kuveyt gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Katar gibi, Irak gibi, Bahreyn ve Mısır gibi son derece ciddi petrol ve doğalgaz üretimi olan ülkeler olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman Arap Ligi'nde olan ülkelere İran'ı da eklediğimizde günlük petrol üretimlerini yaklaşık yirmi sekiz milyon varile tekabül ettiğini görüyoruz. Peki dünya günlük ne kadar petrol tüketiyor diye sorduğumuzda dünyanın günlük yaklaşık doksan dört milyon varil petrol tükettiğini biliyoruz ve buradaki Arap ülkeleri bunun yaklaşık yüzde otuzunu üretiyorlar. Dolayısıyla çok kısa bir dönem için buradaki arzı kıssalar ya da bu minvalde bir niyet gösterseler çok rahatlıkla buradaki tansiyonun düşürülmesinde bir rol oynayabilirler. İlla savaşmak gerekmiyor. Ekonomi pekala ankonvansiyonel, yani alışılagelmişin dışında bir araç olarak savaşı sonlandırmak için kullanılabilir.
Yeni yol Hindistan üzerinden İsrail ve Yunanistan'dan Avrupa'ya bağlanan yeni yolu bu savaş nasıl etkileyecek?
Şimdi izleyenler için söyleyelim, dünyada belli başlı ticaret yolları var ve bunlar çok uzun yıllardır dünya ekonomisini şekillendiriyor. Son zamanlarda bizim üzülerek takip ettiğimiz bir ticaret yolu vardı. Bu yol Hindistan üzerinden başlayıp İsrail'den Yunanistan'a doğru uzanıyor ve Türkiye'yi bir nevi dışarıda bırakıyordu. Tabii ki burada gelişmekte olan savaşın belli başlı enstitüler belli başlı zamanlar süreceğini söylemiş. Ama ben Gelmeden önce İsrail'deki enstitülere baktım. Yaklaşık altmış güne yakın sürebileceğini söylüyorlar. Fakat bu savaşın ne kadar süreceğinin ötesinde dünya devletlerinin İsrail'e nasıl bir tutum alacağıyla çok ilgili. Hindistan'dan başlayan bir yol olduğunu biliyoruz. Hindistan'ın ilk günden beri İsrail'in yanında yer aldığını biliyoruz. Avrupalı devletlerin koşulsuz şartsız İsrail'e destek verdiğini biliyoruz ki bu eleştirel olarak yaklaştığımız bir konu. Fakat Arap devletlerinin ve özellikle Latin Amerika devletlerinin bu konuda bir tutum farklılığı var. Birçoğu İsrail büyükelçilerini ülkelerinden yolladılar. Dolayısıyla şahsi fikrim bu ticaret yolunun aynı kalmayacağı. Birçok Arap devleti Suudi Arabistan başta olmak üzere İsrail'le ilişkilerini normalleştirmeye başlamıştı. Ta ki bu savaşa kadar. Neden İsrail'den geçiyordu? Çünkü İsrail son derece dünya ticaretinde beş yüz milyar dolara varan ekonomisiyle ve birçok startup'ıyla, finans şirketi, yetişmiş insan gücüyle fayda sağlıyordu. Fakat mevcut durumda bunun yaratacağı politik baskılara Arap ülke liderleri nasıl ki Amerikan Başkanı'yla görüşmelerini, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla görüşmelerini iptal ettiler. Neden? Çünkü baskılardan korktular, ülkesindeki tepkilerden korktular. Bu ticaret rotasını desteklemeyeceklerdir. Türkiye burada kartlarını iyi oynarsa pekala kendi üzerinden geçecek şekilde evriltebilir. Fakat bu ekonomik yolu destekleyen yatırım kuruluşlarının Türkiye'ye son zamanda pek sıcak bakmadığını, Türkiye'nin daha fazla B R I C S, Doğu Bloğu ülkelerine yaklaştığını görüyoruz. Çin'e, Rusya'ya. Bunun acilen eğer bu yolun Türkiye'den geçmesini istiyorsak tersine çevrilmesi lazım. Ben her ne kadar lisans eğitimlerim arasında siyaset bilimi de olsa bu konuda yıllardır çalışan bir kişi değilim. Dolayısıyla siyasi etkilerini, politik etkilerini, sosyolojik etkilerini uzmanların değerlendirmesi daha doğru olur. Fakat ekonomik tarafa baktığımızda böyle önemli bir ticaret yolunun Türkiye'den geçmesi tabii ki ülkeye çok büyük katkı sağlar.
Yollardan devam edecek olursak Süveyş'teki trafiği azaltıp acaba enflasyona sebep olabilir mi bu savaş?
Yine bilmeyenler için, coğrafyayla arası çok iyi olmayanlar için söyleyelim. Süveyş kanalının içerisinden geçen yol biliyorsunuz bütün Afrika'nın etrafından dolanan, özellikle petrol tankerleri başta olmak üzere mal taşıyan tankerlerin yolu kısaltmasına neden oluyor. Geçmiş savaşlarda özellikle Mısır'ın savaşa dahil olmasıyla burada geçişlerde sorun yaşanabileceğini söyleyebiliriz ki aşağıda Yemen'de savaşa dahil olacağıyla alakalı sinyaller vermeye başladı. Dolayısıyla bu da dünyadaki jeopolitik risklerin artması, yatırımcıların paralarını güvenli limanlara park etmesi, dolayısıyla borsaların satış yemesi, Amerika borsasının, gerçi son zamanlarda biz videoyu çektiğimiz anda biraz toplamış gibi görünüyor. Fakat para şöyle, riski seven bir şey değil abi. Para diyor ki ya abi benim yüzde beş yıllık getiri veriyor Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvillerine, ben gideyim paramı oraya park edeyim. Niye? Çünkü on yedi on sekiz yılda ben paramı ikiye katlayacağım. Herkes bizim gibi Birkaç bin dolarla ya da birkaç yüz dolarla yatırım yapmıyor. Yüz milyonlarca dolarla yatırım yapan büyük yatırımcılar götürüyor parasını on yedi on sekiz yılda ikiye katlamayı kendine büyük bir fırsat olarak görüyor. E bakıyor Süveyş kanalı kapanabilir. Oradan nükleer bir savaşa, dünya savaşına evrilebilir. Bunları hep kendine bir neden olarak kabul ediyor büyük yatırımcılar ve risk off, yani riski bıraktığı bir moda geçiyor. Risk varlıkları da borsalar. Bu da borsaların düşmesine neden oluyor. Son derece güzel bir soru. Evet, son derece mümkün. Özellikle Yemen ve Mısır'ın konumlarını göz önünde bulundurarak bunu söyleyebiliriz.
Peki bu savaşlardan sonra ülkelerin ekonomik kalkınmaları ne kadar sürer? Nasıl bir yol izlenmeli?
Mesela bunun Ukrayna özelinden gidelim biraz istiyorum. Ukrayna'da çok ciddi bir yıkım olduğunu gördük ve bu videonun başında da şundan konuşmuştuk. Buradaki ülke ekonomisine zararını farklı başlıklar altında inceleyebiliriz. Şimdi insanlar kızıyorlar böyle konuşunca çünkü duygusal bir konu. Yani çocukların öldüğü, insanların öldüğü yerde para konuşulmaz. Yani biz bir de duygusal bir milletiz ama beşeri faktörler diye bir şey var. İnsan kaynağı mesela, bunlar hep kelime öbekleri. Hepimiz aslında bu ülke için bir değeriz öncelikle. Yani Ukrayna'da ki savaşta yaklaşık beş yüz altı yüz bine yakın insanın hayatını kaybettiği ya da yaralandığını öngörüyoruz. İşte farklı kaynaklar var. Diyor ki yüz yirmi bin Rus askeri öldü, yüz seksen bin Rus askeri öldü. Fakat iki tarafın kayıpları bakıldığında bunun çok ciddi bir etkisi var bir kere. Nasıl ki biz Kurtuluş Savaşı döneminde bütün eğitimli insanlarımızı kaybettik. Okuma yazarlık düştü. Bunun ilerleyen dönemde savaşa giren ülkelerin ekonomilerine ciddi etkisi olacaktır. Bunu hesaplamamız çok zor. Ama bunu şöyle hesaplayabiliriz. İnsan gücü kaybının ekonomide bir yansıması var. Vergiyi ödeyemiyorsunuz. Mesela ne oldu İsrail'de? Bütün hayat durdu arkadaşlar. Okullar durdu, şirketler durdu. E bu şirketler durunca herkes çünkü orduya gidip savaşmak zorunda. Bunların ödediği vergilerde, ürettiği mal ve hizmetlerde, çünkü bir malı bir de siz üretiyorsunuz, ihraç ediyorsunuz. İhracatında düşüş oldu. Bunlar ciddi etkiler ve altyapıyla alakalı yaratılan yıkım. Bakıyoruz hepimizin içi gidiyor. Niye hastaneler vuruluyor, yollar vuruluyor? Filistin özelinde. Ukrayna'da da benzer şekilde. Genelde baktığımızda savaşların ekonomik izlerinin silinmesini kısa, orta, uzun vadede inceleyebiliriz. Kısa vadede hemen savaş başladığı gibi vergi kaybı, mal ihracatı kaybı, ekonominin gayri safi, az önce anlattım ya İsrail'de yüzde beşine tekabül edebilir diye, öyle bir ekonomiye zararı var. Arkasından insan gücü kaybı, o da üretimle alakalı. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık üretkenlik katsayısı diye. Onun düşmesine neden olacak. Çünkü eğitimli insanlarınız ölüyor ve ülkenizin ürettiği katma değerli mal ve hizmetleri kaybediyorsunuz. Akabinde de tekrar o yolları, o hastaneleri yapmak için bir paraya ihtiyacınız olacak. Dolayısıyla böyle uzun vadeli bir yıkım.
Tarihsel konjonktürde baktığımızda genelde ekonomi durgunlaştığı dönemlerde ya büyük ekonomik krizler ya da büyük savaşlar çıkıyor ya da çıkartılıyor. Amerika'nın teknik olarak resesyondan geçtiği bir dönemin hemen arkasında bu savaşın çıkması aslında savaş ekonomisi yaratıp paranın akışını ve paranın gittiği yönü değiştirmek amaçlı bir eylem olabilir mi?
Çok güzel bir soru. Arkadaşlar biz nasıl bir ekonomik düzenin içindeyiz? Biraz sizleri uyandırmak için sizlerle birkaç veri paylaşmak istiyorum. Dünyada küresel borç üç yüz trilyon dolar yaklaşık. üç yüz trilyon dolara yakın küresel borç var. Fiziki basılı olan paramız ne kadar biliyor musunuz dünyada? Yani paranın hepsini bir süper güç verdiler size ve bir odada ya da bir binada toplayacaksınız ya da stadyumlarda. sekiz trilyon dolarlık para var dünyada basılmış. üç yüz trilyon dolarlık borç var. Tahmin edebiliyor musunuz? Tahayyül edebiliyor musunuz aradaki uçurumu? Şimdi biz ekonomide bir geniş para arzı bir de dar para arzı diye şeyler inceliyoruz. Şunu anlayabiliriz. Tamam kardeşim, parayı basmamışlar ya. Fiziki olarak basmamışlar. Ama bankalarda vardır diyebiliriz. Dar para arzı dediğimiz şey işte bankalarda bulunan birikimleriniz, ıvırınız, zıvırınız kırk küsür trilyon dolar. Bir de geniş para arzı var. Burada biraz daha geniş bir kavramı var. Zaman açısından anlatmayayım. seksen küsür trilyon dolar. Ya seksen trilyon dolar geniş para arzı olan bir dünyada üç yüz trilyon dolarlık borç var arkadaşlar. Böyle manyak bir düzenin içerisindeyiz. Biraz daha bilgi vereyim ilginç olması açısından. Ben sürekli bunların üzerine düşünüyorum. Bu yüzden kripto para ve Bitcoin yatırımı yapıyorum. Mesela gayrimenkul, dünyadaki bütün gayrimenkul piyasasının büyüklüğü üç yüz yirmi altı trilyon dolar. Borç o kadar büyük bir seviyeye ulaşmış ki dünyada bütün finans borsalarına baktığınız yüz yüz on trilyon dolar civarında olduğunu görüyoruz. Bakın insanlar borsada para kazandım diye seviniyor. Dünyanın en büyük borsası New York Ticaret Borsası, sonra Nasdaq. Bunları bunları hepsini Japon'u, Çin'i, Türk borsası falan bir araya getiriyorsunuz. yüz yüz on trilyon dolar, yüz dokuz trilyon dolar civarında para yapıyor. Böyle büyük bir borçlanma var. Yani elinde olmayanı harcayan bir dünya var. Dolayısıyla dünyanın zaten bir resete ihtiyacı var. Ne zaman Birinci Dünya Savaşı olmuş, ne zaman İkinci Dünya Savaşı olmuş, bunlara baktığımızda Birinci Dünya Savaşı ve akabinde çok büyük bir buhran görüyoruz. Dünyada ne zaman ekonomik bir resete ihtiyaç olmuş, ne zaman belli başlı şeyler çıkmaz noktalara gelmiş, o zaman sosyolojik yani toplumsal ve ekonomik sorunlar baş göstermeye başlamış. Şimdi Elon Musk ne diyor? Elon Musk Twitter'da yani X'te katıldığı bir sohbette uyur gezer şekilde üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz diyor. üçüncü Dünya Savaşı neden çıkıyor? Bir, dinlerle alakalı çatışmalardan, iki, ekonomik çatışmalardan, üç, ulus devlet yani ulusallıkla alakalı. Benim ırkım senin ırkından, benim milletim senin milletinden daha önde geliyor. Bu bölge daha önce benimdi. İşte Rusya, Ukrayna. Sen zaten Russun gibi tartışmalardan. Dolayısıyla sorunun cevabı evet. Ekonomik olarak ne zaman ki dünya bir viraja geliyor, keskin viraja, o oluşan gerginliğin bir üst kademeye çıkmasında etki uyandırıyor. Birçok Amerikalı yazar şöyle diyor. Dünya mükemmel bir fırtınanın eşiğinde. Bu fırtınanın eşiğinde olmasının temel nedenleri arasında da enflasyonu, borçlanmayı gösterdikleri gibi İslamofobinin yayılmasını görüyorsunuz. Şimdi Filistin'de olan savaş sonucunda Avrupa'da birçok ülkede Fransa gibi, Belçika gibi İslamofobik hareketler var ve oradaki göçmenlerin saldırdığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabım evet, ekonomik olarak dünya dönemeçtedir ve bu dönemeç böyle savaşların çıkmasında nedensellik oluşturuyor diye düşünüyorum ben.
Sonuç olarak savaşın İsrail'e günlük yaklaşık iki yüz kırk altı milyon dolara mal olduğunu, Filistin tarafında ekonomik götürülerin çok daha ötesinde bir drama neden olduğunu konuştuk. Bunun nasıl sonlandırılabileceğinden bahsettik ve biz bu dönemde portföylerimizi nasıl şekillendirebiliriz bundan bahsettik. Ek olarak bir de savaşların dünya ekonomi sahnesinde yarattığı etkilerden, enflasyonist baskılardan bahsettik ki Alman Ekonomik İşler Enstitüsü'nün Ukrayna-Rusya savaşının dünyaya maliyetinin bir nokta altı trilyon dolara varabileceğini söylediğini biliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.